Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz erkekler için dar kesim ekose, uzun kollu gömlek, üç yüz altmış dört lira. üç parça, çiçek desenli emaye tencere seti, bin yüz lira. Bayan, rahat ve çok yönlü, günlük moda ayakkabı, üç yüz elli lira. Kapaklı, cam kare servis kabı, dört yüz elli lira. Bayanlar için şık omuz açık yazlık elbise, üç yüz kırk üç lira. Ayak, pedallı kapaklı büyük, kapasiteli çöp kutusu, altı yüz elli lira. Bayan, altın tonlu aksesuarlı, şık omuz çantası, dört yüz doksan lira. yirmi altı santim, boyutunda lava döküm, kare cam kapaklı tava, altı yüz doksan lira. on ikili, standlı kendinden kaşıklı baharat takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on iki parça, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Şafır, beş parça gri bıçak seti, üç yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, çelik kaplama yağlı sirkelik, üç yüz on lira. on sekiz santim, boyutunda acar porselen tabak, üç yüz kırk lira. Altılı, cam kulplu kupa seti, üç yüz on beş lira. Ş- siyah metal tezgah üstü, papatya tutucusu, yüz on beş lira. Şafır, yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Altılı, tepsili lüks porselen kahvaltı seti, dört yüz doksan dokuz lira. Ayaklı, dörtlü cam bardak seti, üç yüz elli lira. altı kişilik, porselen desenli, kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. yedi parça, bordo döküm tencere seti, iki bin iki yüz lira. Taç, indüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Altın, yaldızlı porselen kapaklı, gold standlı cam baharat takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Ş- Döner baharat kutusu seti, üç yüz yirmi beş lira. Karaca, on iki parça altı kişilik cam çay seti, üç yüz doksan dokuz lira. Kahya, porselen yirmi dört parça, krem rengi yemek seti, iki bin yüz elli yedi lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Lüks, altın detaylı dekoratif, metal şemsiyelik, beş yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çiçek, desenli metal duvar saati, beş yüz doksan lira. Yumuşak, kürk yünlü battaniye, yedi yüz doksan lira. Kapaklı, seramik tuz ve şeker kavanozu, dört yüz on dört lira. Çekmeceli, raflı asma çubuklu gardırop, bin üç yüz yirmi beş lira.
altı parça, klasik cam bardakları seti, iki yüz seksen beş lira. Acar, on iki parça altı kişilik çay seti, dört yüz yirmi sekiz lira. Bohem, tarzı çamaşır sepeti, iki yüz elli iki lira. Korkmaz, yedi parça tencere seti, bin yüz lira. Pamuklu, yorgan yüz seksen çarpı iki yüz santim boyutunda, üç yüz elli lira. yirmi dört parça yemek takımı, bin beş yüz elli lira. Bayan, tatil setini kolsuz mini elbise, iki yüz sekiz lira. Katlanabilir, kapaklı depolama kutusu, üç yüz on lira. Saplı, dikdörtgen seramik fırın kabı, beş yüz kırk lira. Çok yönlü paslanmaz çelik, pişirme tepsisi seti, yüz yirmi üç lira. Dörtlü, krem beyaz porselen, çorba kasesi seti, iki yüz seksen sekiz lira. Bayan, esnek yüksek bel bol kesim pantolon, iki yüz otuz bir lira. Ve eski tarz boncuklu bilezik tanesi, kırk beş lira. otuz parça çelik kaşık çatal seti, iki yüz yirmi sekiz lira. dört litre, kapasiteli taç düdüklü tencere, sekiz yüz doksan dokuz lira. Karaca, üçlü tava sahan seti, altı yüz doksan dokuz lira. Kivi, kahve ve baharat öğütücü, beş yüz otuz bir lira. Kütahya, porselen zümrüt on sekiz parça, altı kişilik yemek seti, bin yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Mavi, çiçek baskılı süt kadife battaniye, beş yüz yetmiş altı lira. Bayan, kelebek desenli pijama takımı, iki yüz yirmi altı lira. Kahramanlar, yedi parça döküm tencere seti, bin altı yüz doksan beş lira. Güral, porselen on iki parça kahve fincan takımı, beş yüz otuz lira. Rakle, on iki parça çay seti, üç yüz elli lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. üç adet, döner baharat kutusu seti, üç yüz kırk sekiz lira. altı parça, lüks pamuklu el yüz havlu seti, yüz kırk lira. altı parça, şeffaf cam bardak seti, yüz otuz bir lira. Erkekler için düz renk kauçuk tabanlı yürüyüş ayakkabı, yüz altmış beş lira. Bayan, altı adet çiçek dantel dikişli külot, iki yüz dört lira. Kapaklı, sızdırmaz plastik ekmek kutusu, yüz kırk yedi lira. Kapaklı, sekiz parça beyaz istiflenebilir, depolama kutuları, iki yüz elli iki lira. Bayan, çiçek desenli rahat, fırfırlı pijama elbise, yüz kırk lira. Çift, saplı şık kare seramik servis, tabakları toplamı, iki yüz otuz sekiz lira. Bayan, moda düz puderi omuz çantası, iki yüz altmış beş lira.
beş katlı, bitki standlı metal, yüksek çiçek taksi rafı, iki yüz seksen beş lira. Mutfak, lavabo düzenleyici organizer, yüz doksan altı lira. Granit, kaplamalı yapışmaz döküm tavası, yüz doksan iki lira. Karbon, çelik fırın tepsileri, yüz otuz üç lira. C V S, üçlü yanmaz yapışmaz, granit tava seti yirmi yirmi dört yirmi sekiz santim, boyutunda, altı yüz lira. Altus, orijinal toz torbası, Z süpürge üç yıl garantili, iki bin dokuz yüz lira. Sinbo, saç düzleştirici iki yıl garantili, beş yüz yirmi beş lira. Avov, Nova Beyaz, Kettle iki yıl garantili iki yüz altmış lira. Saç, kurutma fön makinesi iki yıl garantili, yedi yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf seti, iki yüz altmış dokuz lira. Katlı metal patates soğan kovası, üç yüz seksen dokuz lira. Üçlü, ahşap vakumlu bambu kapaklı, cam çay şeker kavanozu, yüz altmış lira. Karaca, dörtlü saklama ve karıştırma kabı, üç yüz lira. Çamaşır makinesi üstü, düzenleyici banyo rafı, üç yüz elli lira. Kendinden, kaşıklı etiketli, on ikili uzun cam baharat seti, iki yüz elli lira. Bayan, yüksek bel sport tight, iki yüz on lira. Sağlam, dört katlı ayakkabı rafı, iki yüz yirmi lira. yedi parça, cam baharatlık kavanoz, üç yüz yirmi yedi lira. bir adet, paslanmaz çelik tencere, üç yüz seksen lira. Üçlü, mikrofiber cam bezi toplamı, yüz elli lira. altı adet cam yuvarlak kase, yüz doksan lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.